Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an-ı Kerim. Buruc suresi meali. Sure hakkında. Şems suresinden sonra Mekke'de inmiştir. 22 ayettir. Buruc burç kelimesinin çoğuludur. Surede burçları olan gökyüzüne, kıyamet gününe ve o güne tanıklık edecek olanlarla yine o gün müşahede edilecek olaylara yemin edildikten sonra Yemen'de geçmiş bir olaya temas edilir. Yahudi zunuas ve adamları Yahudiliği kabul etmeyen Necran Hristiyanlarını hendek içinde yakılmış bir ateşe atarak yakarlar ve yanmakta olan İnsanları seyrederler. Bu şekilde işkence ile yakılıp öldürülen kimseler inançları uğrunda ölmüşlerdir. Rahman ve rahim olan Allah'ın adıyla burçlarla dolu göğe and olsun vaat edilmiş güne kıyamete and olsun şahitlik edene ve şahitlik edilene and olsun ki müminleri yakmak için hendek kazıp içinde alevli ateş yakanlar lanetlenmiştir. O vakit ateşin etrafında oturmuş müminlere yaptıklarını seyrediyorlardı. Onlar müminlere ancak göklerin ve yerin hükümranlığı kendisine ait olan mutlak güç sahibi ve övülmeye layık Allah'a iman ettikleri için kızıyorlardı. Allah her şeye şahittir. Şüphesiz mümin erkeklerle mümin kadınlara işkence edip sonra da tövbe etmeyenlere cehennem azabı ve yangın azabı vardır. İman edip salih ameller işleyenlere gelince onlara içinden ırmaklar akan cennetler vardır. İşte bu büyük başarıdır. Şüphesiz Rabbinin yakalaması çok çetindir. Şüphesiz o başlangıçta yaratmayı yapar. Sonra onu tekrarlar. O çok bağışlayandır. Çok sevendir. Arşın sahibidir şanı yüce olandır. Dilediğini mutlaka yapandır. Orduların Firavun ve Semud'un haberi sana geldi mi? Hayır, inkar edenler hala yalanlamaktadırlar. Oysa Allah onları arkalarından kuşatmıştır. Hayır. O yalanlamakta oldukları kitap şanı yüce bir Kur'andır. O korunmuş bir levhada levh-i mahfuzdadır.